Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kazanımlardan bahsediyorum. Bu video size neler katacak ama ben böyle çıkayım tamam mı? Bu video öncelikle bir teknik üniversite havası soluyacaksınız tamam mı?
Oh my goodness.
Çok gerekliymiş gibi sanki. Sonrasında da e, bir teknik üniversitenin final havasını sol- soluyacaksınız.
İşte bu hiçbirinize gerekli değil biliyor musunuz? Yani babayla zor.
Şu an saat 2'ye 2 geçiyor. Benim kendime ayırdığım süre bitti.
Benim bitmedi.
Tamam sen orada takıl istersin bize.
O zaman Ezgi kartından 440 TL gidiyor.
sen daha çok şey mi oynuyorsun?
Arkadaşlarımıza 440 TL değer mi?
Param yok ki.
Afra versen senin telefonundan söyleyeyim. Benim uygulamam yok. Telefonumda yerim yok.
Buraya kartını gir.
Kartımdan bende de uygulama yok.
Yine kitleyemedik ya. Sana bir görev vereyim. Benim arkamdaki çantamdan cüzdanım var. Tamam tamam. Şımarmaya gerek yok. Al.
Tatlı.
Evet arkadaşlar ben bugün sipariş vereceğim. Ne versem diye çok düşündüm açıkçası. Sonra canım arkadaş...
Şey şunu da tak sen oradan sipariş ver. Al.
Evet şu an kulaklığımı takmaya taktım şu anda kulaklığımı. Şimdi ben kartımı gireceğim. Kart bilgilerini, okulan kart bilgilerini 45 43 03 Ay buraları koyma herkes benim. Neyse.
Üniversitesinin hali yani. Gerçekten artık.
Suyum da yere düştü zaten. Ne yapacağım? Canım kendim ya. Canım kendi. <laughs> Hmm, Allah kendimi sevmeyeli de çok oldu.
Ben biraz mola vereyim canım. Ver bakalım. Ezgi'nin bir şeyleri var. Maketi var. Maket kelimesi aklıma gelmedi de ona ıkındım kanka.
Ya onun için mi çabalıyordun ya?
Ona ıkındım.
Ya bana söylesene.
Ezgi'nin kendine yaptığı motivasyon konuşmasına bakmak isterseniz. Ders çalışırken bira içiyor. <laughs> Ne izliyorsun canım?
Benim en sevdiğim YouTuber'ın kanalına video eklemişler.
Uyumsuzluk arasındaki uyum. Adımızdan bir kişi eksildi ve o elenen kişi Sena oldu. Eski hala hayatına devam ediyor. Büyük ihtimalle birkaç gün daha devam edecek böyle. <laughs> Benim de sınavıma tam beş buçuk saat kaldı. Saat dört. Canımı sıkan şey uykumun olması değil de canımın artık çok sıkılmış olması ya. Ben çok sıkıldım yurtta. Oynamadım. Saat 7 oldu. 6'da bir oturdum odaklanamadım tekrardan. Sonra hazırlandım biraz oyalana oyalana. Saat 7. Fakülteye geçeceğim. Oturacağım son kez çıkma, çıkmış sorulara bakacağım. Sonra da Sonrasını Allah bilir. Göreceğiz. Çayımla beraber gidiyorum. O kadar dayanamadım ya. Ben ne bu sınav aşkı, bölüm aşkı, ne bu okul aşkı anlamadım gitti. Bu sınavdan kalmadan önceki son günüm. Onun şerefine cheers ya.
Kaç bekliyorsun?
10. Girmeden. İlk sınavım 4'tü biliyorsunuz. Şimdi böyle bir denklem var. Dinliyor musun Afra?
Merhaba.
Sınavdan kaç bekliyorsun?
YouTube.
Nerede?
YouTube'da. Ya yürü git ya.
50.
10.
20.
55 bekliyorum.
Hmm, Fazla söylediniz.
Ya yalan söylemiş. Çocuk yüz alıp çıkacak cidden.
Bir artı x kare Kök içinde bir
Şöyle Öyle bir şey yok.
Mülakata sok.
Ben Caner'in kaç alacağını çok merak ediyorum. Çünkü Caner ilk sınavdan 0.4 aldı.
Bu arada
Yükseltmeyi düşünüyorum. 0.8 falan inşallah.
İnşallah kanka. Onun üstüne çıkarsan sana bir hediye.
Hoca sözlüden kaç verir?
Kanka sen derslere gelmiyorsun ya. 50-50 girer diye düşünüyorum.
Epsilon'dan küçük olduğu için. Böyle sürekli sabit gidiyor. O yüzden oradan
Bu oturuş ne kanka?
Utanmasam şöyle yapacağım.
<laughs> Utanmıyorsun sanki. Çok düşüncelidir. Ben bayılmışım ya. Biraz fazla uyumuşum. Benim kütüphaneye gitmem lazım. Hayat çok zor ya. Kafamın içinde böyle. Sınavın nasıl geçti olsan?
Analiz mi?
Yok kanka ya. Diskali sınavı.
İyi geçti bu arada ya.
Kaç bekliyorsun?
100.
Ama bak seni tam böyle şey. E, su şişesi yüzünü kapatıyor şu an.
Ben çok iyiyim ben.
Görünüyor.
Sansürlü yazıyor. 45 bekliyorum analizini.
Evet benim kötü geçti.
Olamaz.
99. Arkadaşlar benim de Oğuzhan'ınki kadar iyi değildi. Ben o yüzden 98 bekliyorum.
Kötü dediğime bakmayın bu arada.
O da 83 falan.
Aynen.
80 Hata payı epsilon var ya onun
Yani biliyorsunuz biz biraz zeki ve çalışkan öğrenciler olduğumuz için gördüğünüz
O 80 değil mi?
Başka bir ihtimal var mı?
üzere ders çalışıyoruz her zamanki gibi.
76 notumuz yok yani.
Yani ortalamamız zaten 3.8 falan olacak.
Tamam.
2 puan da nazar değmesinde şey yaptık.
Aynen öyle.
Mesela 3.95 ama hocadan puan isteyeceğim de 4 verecek.
Oğuzhan'ın ortalaması 4 olacak herhalde bu gidişle. Her şeyden 100 alıp duruyor. 100 bekliyor sürekli sınavlardan. Bakın ders çalışmaktan kitap düştü çocuk yani.
Yoruyorsun kendini.
Çok
Şurada uyuyakaldı az önce. Çalışkan bir öğrenci ki yurduna gidip yatmak yerine gitmesi tak tam olarak. Tam olarak böyle.
İyi uykular o zaman.
Ee, merhaba.
Evet tanınıyorum.
Kombinize 10 üzerinden kaç puan verirsiniz?
10 veriyorum.
Başkalarının da böyle vereceğini düşünüyor musunuz?
Olabilir.
Zaten herkes bana 10 verir.
Fotoğrafınızı çekelim.
Herkes zaten bana 10 verir. Tanınıyorum.
Ay gözüm ağrıdı.
Bir şey yap. Aa!
Ne oldu?
Videoyu daha yeni baş.
Ben dün Ezgi'yi bir şekilde bırakmıştım ya hatırlıyor musunuz? Profili ne güzel kız ya.
Ya, oo, bu beni hiç motive etmiyor.
Stratejik olarak doğru bir hamle mi yaptım bilmiyorum ama hayatımın bir döneminde uyumam gerekiyordu. Hangi saat diliminde uyuyabileceğime karar veremedim ve yemekten sonra direkt yattım. Şimdi saat gece 2 uyandım. Sabah bir buçukta sınavım var. O zamana kadar ders çalışmayı planlıyorum. Bakın her yerim şişti. Benim yaptığım her sınav günü silik banında saçım buradan fırtlıyor. Ben anlamadım. Bana bir wax alın. Sınavın nasıl geçti?
Kötü geç. Umarım 40 alırım.
Kalınca geçebiliyor musun?
40 önce geçiyorum.
İlk sınavdan kaç almıştın?
66. Ama alamayacağım 40.
Ben 62 aldım.
Ama alırım bak 21 oradan, 15 oradan, 36 cepte.
Alırsın bence ya. Ya bu dersten bence geçtik ya.
Sikim söyle bir yere. Kanka geçemediysek de umurumda değil. Ben saldım.
Geçtik gibi hissettim ben.
Analiz ve bu ikisini saldım abi. Bizim de şeyimiz bu.
Kanka ya biri şurayı yalasın.
Yiyordum bir atmışım götümün hepsi doğru tuttu amına.
Duygularını alalım.
Çok iyi hissediyorum kendimi.
Sınavda bir tane. Ay bu saç ne ya?
Yani çok da değil yani.
Ben yurda gidip şu saçımı yapıştırabilir miyim?
Hangi?
Neyse şimdi sınavda bir soru vardı. Gel onu anlatalım biz seninle.
Hangi? Hangi?
Şimdi bu e, bir şifreleme yöntemi tamam mı? İngilizce alfabeyi yazıyorsun.
Kriptoloji.
Sıfırdan sonra 25'e kadar o alfabedeki harfleri numaralandırıyorsun. Sonra da onları bir yere kaydırıyorsun. Yeni şifre oluşturuyorsun. Bir insan alfabeyi unutabilir mi?
Ben de unuttuğum için.
Sınav boyunca iki insan değil, beş insan.
iki insan unuttu. Beş insan.
Ben sınav boyunca şey, şey şarkısını söylemeye çalıştım ama olmuyor, olmuyor.
Evet. L, M, N, P, Q, R, S, T, H, I, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, E, L, O, E, bilmiyorum.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X. Ben şifrede Have a nice day çıkıyor.
Bu da böyle bir video.
Ben şimdi bir cümle çıkması gerektiğini bildiğim için alfabemin doğru olmadığını biliyordum ve bunu kabullendim artık ve Aslı'nın sınavdan çıkmasını ya da Aslı'nın ilk sayfayı açmasını bekledim.
Have a big day. Evet.
Aslı sınavdan çıkarken ben o soruyu düşünüyordum ve Aslı o soruyu düşündüğümü fark etti.
Abi ben bir dahaki Aslı'nın yanına oturacağım.
Bana şey yapıp duruyor.
Anlamıyorum kanka. Hoca da biraz mal da ayıp. Özür dilerim hocam izliyorsanız.
Arada.
Aslı e, masaya tak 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 diye kocaman have a nice day yazdı.
Keşke açsaydım ben.
Ve tüm sınıfta yankılanıyor masadaki yazı sesi. Hayatımı kurtardı. Oradan alfabe doğru alfabeyi de çıkardım.
Evet.
Çünkü sadece son beşi karıştırdım ve çok emindim.
Evet. Son beş dedim bak o son beşi kanka anladı.
Evet. Durdum ya 22 yaşıma gelmişim.
Alfabe bilmiyoruz.
Alfabe bilmiyorum şaka gibi.
Ben de bilmiyorum. Sınava girmeden önce Yiğit'le bunun üzerine bayağı dalga geçtim bilmiyorsun. Ha, Şarkı ezberi falan yaptım. Sonra ben. Biz şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Buradaki 5 dakikalık McDonald's.
Ya şu saç beni çok sinir.
Harbiden 5 dakika mı kanka?
Hayır.
Değil değil mi?
7 dakika falan.
Hayır. Marmaray'a binelim.
Hesaplayalım. Marmaray'a niye biniyoruz?
Çayırı
Marmaray bu tarafa gidiyor Çayırova'ya. Biz buraya gideceğiz. Senin için güzellik algısı nedir? Bir güzel olan bir kızda ne ararsın?
Harbiden.
Hanım var abi. Kanka 12 saat uyumadım biliyor musun Afra? Çok uykum var. Bunları bir yerde paylaşmıyor. Sen ben çekiyorum çekiyorum ama bunlar harbiden bir yerde paylaşmıyor yani.
Aynen paylaşmam kanka.
Bir şey
Yurt dışı kız kıza Mostar.
çıkmıyor kanka niye çıkmıyor?
Afra'ya da çıkmıyor.
Abone oldum kral.
Çünkü bir sürü afra var.
Çıkıyor ben abone olduğum için.
Yeni mi oldun lan? Videoları da ben. Arkadaşlar okulumuzun ağacına bakın. Ve şöyle bir detay var. Bunu göstermek istiyorum.
Evet söylüyorum.
Çok iyi lan.
Evet söylüyorum.
Ona bir Evet söylüyorum.
Çık arkadaşlar. Belli bir malzemenin 0.6 mole
Kanka hiçbir şey anlamıyorum.
Ki amına 30 gram dedim.
Arkadaşlar,
30 gramdan sonrası yok
Şu an
arkadaşlar tamam.
bende.
Tamam ben neyim ne ne yazıyorsunuz?
kendi kendi hayır. 30 bölü 50 Kanka sen soruyu söyle çevirme işini biz yapalım.
Kanka çok dikkatimi dağıtıyor benim amına koyayım. Kanka bir şey diyeyim mi?
Oğlum full eski konu bunlar.
Sıçtım.
Oğlum 5 tane soru yok muydu?
Oğlum
Bir, bir son soru.
Tüp gelirse yaparım.
niye güldüm?
Tipo değil mi?
Bravo ya ya.
Tipo ben de
Bir şey anlatacak.
Kanka kamera çıktı. Bak ben geriliyorum öyle olunca.
Kanka ben odaklanamam.
Sana ya.
Odak kamerada.
Anlat hadi.
Arkadaşlar bir şey diyeyim. İki saatimiz kaldı.
Odak lütfen.
Kalk.
Kanka tam olarak şurada.
Bu arada bak.
Var ya. Ortada olmaz mı?
Niye istiyoruz ya?
Soruda hiçbir şey. Mal mısın?
Ya bir sus sen konuşuyorsun.
12.58'i anlatır mısın?
Beni duyuyor musun desene.
Beni duyuyor musun? Konuşmuyor ki.
Kabas.
Sorun nerede kaynaklanıyor anlamaya çalışıyorum. İstersen chapter 12.
Olur.
Çözer misin artık 12.58'i hadi.
F'i nasıl buluyoruz?
G H formülünü kullanacağız. İlk olarak U borusunun sol kolundaki
Evet net.
A2 B2.
Ne bu? Ne hangi konu? Hangi konu? Ne için?
O su akıyor ya
Hangi
Selam kızlar.
boruda.
He.
Süreklilik.
Biz bugün
He he tamam.
Kopya çekiyor.
kopya çekiyoruz.
O kapalı bölümler var ya.
Anladım anladım.
Onların alanları.
Gelemeyeceğiz.
Gelemeyeceğiz. Aslında hiç gelemeyeceğiz. Taşındık.
Hoca anlat.
Ben sizin beyinlerinize şimdi ışın yollayayım canım.
Acaba Yiğit Algan 41 yazıyor o yüzden. Ben de o iş yok.
Şurası ne kanka?
Bak bu kadar küçük yazıyorum.
Kanka sende mi yaş bende mi Yiğit ben? Afra bu ne kanka? Bu bize gelmiyor yani haberin olsun.
Başım ağrıdı kanka kapasana onu.
Hayır. Bak.
Bak.
Kanka sesli açsana.
Kanka yo.
Afran şarkısı çok çirkin. Bakın benim bende
Allah aşkına anlamıyorum.
Susun ya.
fazla.
Bir susun ya.
Başka ne yazsın
Aa, şurada kopya yazıyoruz.
Ama dışarı çok ses gidiyor ya.
Bana bir şarkı dinlesinler kanka ne yapayım?
Bak. Çok
Ya bence sınav iptal olsun.
Ben yapmadım. Mal.
Oğlum eski sana bir şaka
Sen o gitmez kanka bizim hayatımız.
Anlayabilir misin bilmiyorum.
Sana ben telefon vermiyorum sana.
Kanka o V kareli formüller var ya onlara Dur
Ben de vermeyeceğim abi. Bu arada ben geçenki de telefonumu
Dur bekle
ya.
çıkartmadım. Ben geri
SS'imi
Bekle ben kendim
zekalıyım. Bir dahakine çıkın tutuşuyor.
Hayatta öyle bir risk almam.
İki takılalım bela.
Lan ne olacak? Alt tarafı K yazacak.
Ne?
Ben yüz aldığım zaman da bakarsın bana Afra ben sana söyleyeyim.
K, K. Kanka ne oluyor disipline girince?
Mal disipline gidiyorsun. Alt tarafı K yazmıyor. Allah tüm hayatını kayar.
Ey İki takılalım fena.
Şimdi ben RP yapıyorum. Sınavdayım tamam mı? Sen hocasın.
İki takıl.
Tamam. Bir şey yapmış.
Evet ben şimdi hocayım. Dur bak Afra'ya şimdi tiyatroyu izle.
Teşekkürler.
Seneye kulübe girebiliriz.
Ama yanımda olmayacaksın. Uzakta olacaksın.
Tamam uzak değil şu an değil.
Ne şu an?
Ben hocayım o da kopya çekecek. Ya mal mısın her şey çekme ya.
Hocanın telefonu yok kanka.
Var kanka.
İşte bunu düşünmek lazım dostum.
Şuraya yazdım bak.
Aynen onu
Şunu bir açar mısın?
Kanka bana ne göstermiş anlamaz ki.
Sen ne yapıyorsun?
Şu ne?
Hoca
Şu ne kanka? Şu ne kanka?
Öyle demez.
O ne biliyor musun dostum?
Biraz saklamış böyle yapıyor.
Hangi formül?
Açısal yer değiştirme.
3 çarpı 2 6 eşittir 6 yapıyordum orada.
Tamam şu mu?
Kanka.
Bu saatte olmaz.
Şakayı anlasanıza kanka.
Rüzgara bak abi uçacağız. Ben anladım kanka.
Ya sus ya.
Ne ne yap?
Hani bir şeyler öğretsenize ya. Bari Aynen C'yi verecek.
M zaten sorularda buluyorsun.
M Aynen 20 derece.
Bu da belli bir süre geçirecek.
Anladım. Ha.
Arkadaşlar iadenin kazağına
Aynen.
Evet aynı
Orada sana L'yi de
bakabilir.
ben de aldım.
verecek.
Herkes işini gücünü bırakıp arkadaşının kazağına bakabilir mi?
M'yi nereden buldun? L ne?
Verecek.
Verecek soru. Ha okey.
Sağ
Ya canım okulum nasıl da doğayla iç içe.
Aynen maalesef.
Oh! Çekin bakın benim stresli anlarda saçım dalgalanıyor.
Maalesef ilişkiler. Silik bana bırakıyor. Hayret bugün yok kanka yıkandı.
Saçımı yıkadım. <laughs> Bir gün boşluğum vardı. Hiçbir yoldan yürümemiştim.
Aha kelebek.
Bizim çocuklar da inşallah yarın gelirler.
Kaçıncı kaç olduğunu da yazın ya.
Arkadaşlar biz dersçiyi bulamıyoruz. Sınav iptal sanırım.
Yan taşı var. Ay pardon.
Bakıyorum.
Pardon. Çekin. Evet.
Kanka burası değil bizim ev lan.
Bak olsun olsun.
Abi şaka ha insanlar var.
Ay pardon. <laughs> Yanlışlıkla oldu. Arkadaşlar hayatımızda hiç aksiyon yokmuş gibi. Fırtınalı havada ders çalışmaya kafeye gidiyoruz. Çünkü belki kafamıza çatı falan uçar sınavda gireriz. <laughs> Güzel oldu. Bugün de sunroofluğu denemek istiyorum. Şey bölümdekilerle bir planımız var benim ünlü olmam için. Kanka e, mavi sunroof. <laughs> Kanka kesin ünlü olurum ya.
Sararsın mavi sunroof.
Kesin. Ama işte dini değerlere saygısızlık olur o yüzden yapmayacağım.
Fenasal bir konsept.